Türkiye'nin en büyük rüşvet operasyonu gerçekleştirildi. Eğer arabanızı yeni aldıysanız veya ilk sahibiyseniz ama trafik müşavirinize veya sigortacınıza araç kimliği yani ruhsatı üzerinde değişiklik yaptırdıysanız rüşvet vermekten gözaltına alınabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü Türkiye'nin en büyük rüşvet operasyonu biraz evvel söylediğim gibi gerçekleştirildi. Nevşehir Avanoslar'da bir noterin 15.000 aracın ruhsat bilgileri ışığında üzerinde para karşılığı değişiklik yaptığı ortaya çıktı. 147 milyon lira devlet zarara uğratıldı. Çünkü biliyorsunuz hani teknik değişiklikler var. Ağırlık, kullanım amacı, yakıt sistemi, vites, otomatik veya değil. İşte okul aracı, servis aracı şeklinde değişiklikler var. Ruhsatta eğer bu değişiklikleri yapıyorsanız rengini veya lüks tüketim gibi aracı gösteriyorsunuz. 1.6 aracı 1.4 gibi gösteriyorsunuz daha az vergi ödemek için. İşte bunları trafik müşavirleri ve sigortacıların Avanos noterinde 15.000 araç üzerinde çeşitli hileler gerçekleştirdiği ortaya çıktı. Vergi kaçırmak amacıyla 15.000 kişinin bu yola başvurdu. 15.000 aracın bu yolla ruhsat bilgilerinin değiştirildiği ortaya çıktı. Evet, para karşılığı 15.000 kişi, 15.000 araç sadece Avanoslar'daki ama. Bakın dikkat edin. Noter de değiştirilmiş. Noter baş katibi var İsmail Vural. Organizasyonu kuran kişi bu İsmail Vural ama bununla sınırlı kalmıyor. 274 kişi gözaltında 76 ilde. Dediğim gibi şimdi hemen inin, arabanızın ruhsatını alın, şöyle bir bakın. Araçla bir karşılaştırın. Kapınızı polis çalabilir, haberiniz olsun. Çünkü Türkiye'de rüşvet vermek de rüşvet almak da suçtur. Aynı zamanda neler yapıldı peki? 76 ilde düzenlendi dedik operasyon. İşte aracı vergi kaçırmak için üzerinde değişiklikler yapıyorlar. Sadece Türkiye'de Avanoslar'daki noter tespit edildi. Peki başka noterler olabilir mi? Başka noter başkatipler olabilir mi? Bu şekilde hile yapanlar. Ben bile gittim biraz evvel arabanın bilgilerine baktım, karşılaştırdım. Evet, benden söylemesi. Tedbirinizi şimdiden alın. Hoşçakalın diyorum.